Bu videoda alttaki dokuyla kaynaşmasını sağlayacağız. Üstte timsah kafası var fakat kenarlarını silgi aracıyla silerek e, kafanın alttaki kurbağa görseliyle dokusunun kaynaşmasını sağlayacağız. Sol tarafta araç paneli içerisinde Erase Tool'u kullanacağım ve yavaş yavaş kenarlarını sileceğim. Yukarıda opasitesini on gibi on beş gibi değer yapıyorum yüzde. Sağ tık brush size'ını ayarlıyorum ve timsahın ensesini, arka tarafını yavaş yavaş siliyorum. Opasitesini yüzde yüz yaparak hardness'ını arttırıyorum. Burada ensesindeki çıkıntıları istemiyorum. Onları direkt sileceğim. Tekrar hardness'ını, kenar yumuşaklığını ayarlıyorum ve opasitesini yüzde onlara düşürüyorum. Yavaş yavaş alttaki dokuyla kaynaşmasını sağladık. Bunu ilerleyen videolarda renklerini toparlayarak, e, renk geçişini sağladığımızda daha güzel görüntü olacaktır. Birazcık daha size'ını düşürüyorum. Bu sefer detayları belirginleştiriyorum. Bu videoda dokuları nasıl kaynaştıracağımız hakkında sizlere bilgi verdim. Erase Tool'u, silgi aracını nasıl kullanmalıyız? Artık bunun hakkında bilgi sahibi olduk. Bir sonraki videoda farklı bir uygulama yapacağız.